Avrupa'dan Türkiye'ye dijital, masrafsız ve güvenilir para transferi uygulaması TransferGo'nun sunduğu Almanya'da Yaşam serisi başlıyor.
Schönen guten Tag, Rojbaş, Buenos Dias, Kalimera. Merhabalar arkadaşlar. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oturum hakkı fırsatıyla ilgili konuşacağız. Biliyorsunuz altı aydır yaklaşık yürürlükte. Bunun bir bilançosunu çıkarmak istiyorum sizinle. Eyaletlere göre bazı farklılıklar var. E, kimi vatandaşların başvuruları reddedildi. Bunun nedenleriyle ilgili size bilgi vermek istiyorum. Danışmanlık imkanlarıyla ilgili bilgi vermek istiyorum ve bazı detaylar var. Son olarak da onlardan bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz Chancen-Aufenthaltsrecht isimli oturum hakkı fırsatı. Bu işte otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide e, yürürlüğe girdi biliyorsunuz. Şu demek, on sekiz aylık bir oturum izni veriyorlar size. E, eğer şimdiye kadar bir Duldung e, almışsanız ya da geçici bir ikamet izni verilmişse size. E, şimdi bir bilançosunu çıkaralım istiyorum çünkü e, kaç kişi başvurmuş şimdiye kadar, e, kimler bundan faydalanabilmiş, bu önemli. Bakın Almanya çapında E, son işte senenin başından bu yana kırk dokuz bin kişi başvurmuş, on yedi bin kabul var, iki bin yüz de red. Yani aslında e, red ve yani kabul oranları oldukça düşük bence. Şimdi bununla ilgili çok güzel bir araştırma yapmış e, Mediendienst diye. Onun açıklamalar kısmına ben linkini bırakacağım size. Eyaletlere göre farklılığı görebileceksiniz. Şimdi ben bu farkları görünce aklıma şu geldi. Yani mesela işte üç eyalet var. E, göçmenlerin çoğunlukla o yani ağırlıklı yaşadığı eyaletler işte biliyorsunuz Kuzey Ren-Vestfalya, Nordrhein-Westfalen, Baden-Württemberg ve işte Bavyera'da bunlardan birisi. Bu üçünde e, aslında işte başvurular yüksek. Çünkü orada yaşayan göçmen sayısı yüksek. E, ama mesela Bavyera'da çok daha fazla e, göçmen kökenli insan olmasına rağmen Niedersachsen'da başvurular ve kabul gören başvuruların sayısı daha yüksek. Şimdi rakamlarla falan canınızı sıkmak istemiyorum. Siz o e, grafiklere bakarsanız anlayacaksınız şimdi. Şimdi bunun nedeni nedir diye acaba birazcık araştırdım. Yani hani neden bir eyalette göçmen kökenli insanlar var, e, başvurmuyorlar ya da başvurularını red geliyor. Diğer yandan göçmen kökenlilerin az olduğu bir eyalet ama başvuranlara genellikle kabul geliyor. Şimdi birincisi, avukatlardan birisi işte e, haberde konuşmuşlar kendisiyle, diyor ki eyaletler yeterince bilgi vermiyorsa eğer insanlar başvurmuyor, bu hakkın farkında değiller. O yüzden bu videoyu lütfen sevdiklerinizle ve ilgilenenlerle paylaşın. Çünkü e, birazdan danışmanlık e, bilgilerini de vereceğim size. Avukatlar bunu söylüyor. Yani hani diyorlar ki Eğer bir eyalet ve hükümeti orada bulunan göçmenleri yeterince bilgilendirmiyorsa bu insanlar belki bu yasanın farkında bile değiller. Ne kadar önemli bir şey, görüyor musunuz? Yani e, şimdi ben e, avukatın söylediğinden yola çıkarak Bavyera'daki eyaletle, eyaletin hükümetiyle Niedersachsen'daki hükümeti karşılaştırdım. Şimdi Bavyera'da biliyorsunuz C S U var, Hristiyan Sosyal Birliği. Yani genellikle işte göçmenlere çok da böyle e, sempati duymayan bir parti diyebiliriz. Diğer yandan Niedersachsen'da Aşağı Saksonya, e, Cem Yılmaz'ın şeyden, Vizontele'den hep aşağı, ne diyor, ne diyordu ona? A, aşağı Ankara mıydı? Yok, neydi o? Yazın, ben aklıma gelmedi. Siz yazın yorumlara. Neydi ya ben? Aşağı ayrancı. Aşağı ayrancı mı, yukarı ayrancı mı? E, o, o yüzden bu eyaletin adını hep söylerken o aklıma geliyor. Nedense o sahne aklıma geliyor. E, neyse, Niedersachsen'ın işte eyaletin hükümetini oluşturan partiler Sosyal Demokratlar ve Yeşiller. E tabi daha böyle göçmenlere en azından yolları açmaya çalışan partilerden bahsediyoruz. Yani hem ideolojinin, hem siyasi ideolojinin, hem de hükümetin e, başta bulunan, iktidarda bulunan hükümetin bu konudaki hassasiyetini göz önüne aldığınızda aslında neden bazı eyaletlerde daha fazla red geliyor, e, neden bazılarında daha fazla kabul oluyor, bunu da anlayabiliyoruz. Şimdi somut olarak e, diyelim ki siz buna başvurdunuz. Red gelir mi gelmez mi diye düşünüyorsunuz. Bakın şimdi üç tane red nedeni var. Yani eğer buna başvurduysanız neden reddedilebilir? Çünkü daha önceki redlerden yola çıkarak bir istatistik oluşturulmuş. üç neden. Birincisi, son beş sene boyunca sürekli bir şekilde Almanya'da ikamet etmediyseniz red gelebilir. İkincisi, bu süre zarfında suç işlemişseniz red gelebilir. Üçüncüsü de yanlış kimlik belgeleri sunduysanız bu da size e, red verilmesine neden olabilir. Yanlış kimlik bilgileri biliyorsunuz bazıları işte e, buraya geldiğinde iltica başvurusuna başvurduğunda kimlik bilgilerini yakıyorlar. Hani ya da işte kimliklerini yakıyorlar, atıyorlar. Hatta bazıları parmaklarının e, parmak izleri alınmasın diye onları bile şey yakıyorlar biliyorsunuz. Yani bu tip haberler çok var. E, işte maksat ne? Kim olduğum anlaşılmasın ki beni identife şey yapamayın yani hani e, gerçek kimlik bilgilerini e, identifizieren diyecektim de Almancası ortaya çıkarmamak için buna başvuruyorlar ve bu da e, redde neden olabiliyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Şimdi şans, bu yeni gelen ikamet izni Süresiz ikamet izni, izni ay söyleyemedim. <laughs> Söyleyemedim. Nedense söyleyemedim yani. Takılıyor bazen böyle. Bir de çok sıcak. O yüzden de biraz stres oldum ya gerçekten. Yani bugün otuz bir derece, yarın Berlin otuz beş derece olacakmış. Cumartesi on beş Temmuz'dan bahsediyorum. Neyse. Ee, bu izni aldınız diyelim ki on sekiz ay boyunca işte çalışabiliyorsunuz, işe gidebiliyorsunuz falan. Bunun da şans, şartları var. Yani o on sekiz ay, ay boyunca e, bu izni aldığınızda devlet size diyor ki bir dakika, bundan sonra işte devlet yardımı almayacaksın, Almancanı geliştireceksin. Ama bu süper Almanca konuş anlamında değil, herhangi bir şey vermiyorlar, yani level vermiyorlar. Ve işte bu süre zarfı içerisinde biz senin kimlik belgelerini tespit edebilmiş olmalıyız. Sen de bize bu konuda yardımcı olacaksın diyorlar. Şimdi Almanya'da bundan e, etkilenen kaç kişi var buna da baktım. Yani bir Duldung ile Almanya'da kalanların sayısı iki yüz kırk sekiz bin yüz kırk beş. Şimdi danışmayla ilgili hani başta dedim ya, şimdi bazı eyaletlerde insanlar, göçmen kökenli insanlar çok ama işte ya başvurmuyorlar ya da red oluyor. Bu danışmayla ilgili e, sizin belki ana dilden dolayı da, yani işte Almanca bilmediğinizden dolayı ya da farklı danışmanlık hizmetlerini bilmediğinizden dolayı bilgi alamamanızla alakalı hep söylüyorum, bakın üç senedir bu videoları yaparken bilgi güçtür. Bilgi çok önemli bir şey. O yüzden e, bu videonun açıklamalar kısmına bir link koyacağım. Bu linki nerede buldum biliyor musunuz? E, Göç ve Uyumdan Sorumlu Devlet Bakanı'nın sayfasında bu link verilmişti. Koyacağım oraya. Şimdi oraya basıyorsunuz, tıklıyorsunuz linke, bir harita açılacak. Bir Almanya haritası. Kenarda sol üst köşede posta kodunuzu, Postleitzahl yazıyorsunuz. İşte otuz üç bin bilmem ne bilmem ne, kırk bin bilmem ne yazıyorsunuz ve orada e, bir şey var. Hangi çapta aramak istediğinize dair bir şey daha var. Mesela işte ben bir yerde oturuyorum ve beş kilometre etrafımda beş kilometre uzaklıkta olan yerlerde göster diyorsun mesela danışman, ya da on kilometre ya da on beş kilometre artık neredeyseniz. Ona göre size harita zoomluyor ve siz hemen o haritanın üzerinde, ben çok beğendim gerçekten, e, şeyleri görebiliyorsunuz. Danışmanlık merkezlerini görebiliyorsunuz. E, Onlara İngilizce, eğer hiç Almancanız yoksa İngilizce yazabilirsiniz. Bazılarının zaten isimlerinde Türkçe isimler var. Türkçe e, bilgi alabilirsiniz. Bu güzel bir hizmet bence. Bunu size öneriyorum. öneriyorum. İkincisi bir de biliyorsunuz e, bu işte e, yasa tartışılmaya başladığında biz Federal Meclis'ten Sosyal Demokrat Hakan Demir'le bir röportaj yapmıştık. Onun da linkini buraya ekleyeyim. E, kendisi işte e, bahsetmişti, detaylarından bahsetmişti. Kimler alabilir, nasıl faydalanabilir bundan diye. Bir de şöyle bir şey var. Birisi, ya Abgeordnetenwatch diye bir şey var Almanya'da. Milletvekillerini izleme sayfası. Orada mesela işte hem belli kurumlar, kuruluşlar ya da vatandaşlar Direkt e, bu platforma e, üye olan e, milletvekillerine sorularını yöneltebiliyorlar. Kim işte milletvekilleri sorulara cevap vermiyor, kimileri veriyor falan. Ama ben bununla ilgili araştırma yaparken bir soru gördüm. E, işte hem bu Duldung hem de e, çifte vatandaşlık yasası ne zaman hayata geçecek diye Hakan Bey de e, vakit ayırıp e, cevap vermiş kendisine yöneltilen bu soruya ve demiş ki işte e, yazın e, tatile girecek meclis, ondan sonra büyük bir ihtimalle Kasım ayında bu tekrar meclise gelecek demiş. Onunla ilgili linki de videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Şimdi son olarak şunu söyleyeyim. E, Almanya'ya yeni geldiyseniz ya da burada yaşadığınız bazı sorunlarla ilgili biliyorsunuz biz TransferGo ile e, böyle bir işbirliği içerisindeyiz. E, onların da amacı benim de amacım olduğu gibi sizin buradaki hayatınızı kolaylaştıracak, yaşadığınız sorulara, sorunlara cevap verecek videolar üretmek. O yüzden sorularınız varsa videonun yorumlar kısmına yazın diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
TransferGo'nun sunduğu Almanya'da Yaşam serisi sona erdi. TransferGo, uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle yedi yirmi dört uluslararası para transferi yapabileceğiniz bir mobil uygulama. Siz de uygulamayı indirin ve üç buçuk milyon TransferGo'luya katılın. TransferGo, para transferinin en kolay yolu o.